Merhaba arkadaşlar, HyperX Cloud 2 headsetimize bugün firmware update atacağız. Açıklamalar kısmında verdiğim linke giriyorsunuz. Download firmware kısmına bir kere tıklıyorsunuz. Bir dosya indirecek. İptal ediyorum ben şu anda çünkü ben indirdim zaten. Hala hazırda var. Dosyayı indirdikten sonra içinde bir exe dosyası gelecek. Exe dosyasını bir yere atıp açıyorsunuz arkadaşlar. Current firmware version burada 0030 olarak görünecek. Hemen update'e basmayın, sazanlık yapmayın. Yönergeler var. Bize HyperX burada kapı gibi belge vermiş. PDF dosyası vermiş. PDF dosyasını açıyoruz. Firmware update on prosedür diyor. Firmware update'ine hazırlık. Yazılım update güncellemesine hazırlık. Cloud 2 kulaklığınızı Cloud 2 ses kartından ayırın. Yani kulaklığınızı ses kartınıza bağlamayın arkadaşlar. Ses kartınızı da anakarttaki, bakın anakarttaki bir slota takın. Bu bilgisayarınızın ön portu olmaz, tamam mı? Direkt anakartınızın üstünde gelen portlardan bir tanesine takıyorsunuz ve işlem boyunca da çıkarmıyorsunuz. Zaten işlem bir dakika sürer, 2 dakika sürer. Tamam, en fazla o kadar. Hemen açıyorsunuz arkadaşlar. Unutmayın, kulaklığınız ve ses kartınız ayrı. Update'e tıklıyorsunuz. Burası doluyor. Ve bir tane hata, daha doğrusu hata değil de bir bilgilendirme mesajı çıkabilir. Şu anki kullandığınız firmware en yenisi falan filan diye. Arkadaşlar şöyle bir şey var. HyperX neden yapmış bilmiyorum. 50, 30, 10 şeklinde gidiyor. En yenisi 10. O yüzden siz o gelen kutucuya, pencereye daha doğrusu tamam deyip yine de yüklemek istiyor musunuz diyor. Siz evet diyorsunuz ve 10. firmware'ı yüklüyorsunuz. Firmware version 10'u yüklüyorsunuz. Ardından burayla işiniz bitti. Gördüğünüz gibi burada bir tane yine bilgilendirme kutucuğu çıktı. Firmware'iniz başarılı bir şekilde güncelleştirilmiştir diyor. Tamam'a tıklıyorsunuz. Power Cycle diyor. Power Cycle ne arkadaşlar? Ses kartınızı, bakın burada da yazıyor. Ses kartınızı anakarttan bir kere çıkartıyorsunuz. Sonra tekrardan takıyorsunuz. Tamam, bu. Bunu hazırladıktan sonra ikinci adıma geçiyoruz. İkinci adım da şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ses kartınızı bağladınız tekrardan. Okey. Sonra arkadaşlar aygıt yöneticisi. Bunu açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi.
Burada sizin işletim sisteminize göre yönergeler vermiş. Çoğunuz Windows 10 kullanıyorsunuzdur. O yüzden direkt açtığınız gibi şey yaptınız. Yani daha doğrusu aygıt yöneticisini açmak için bir şey var. Aygıt yöneticisi tüm Windows şeylerinde de var. Serisinde de var. Ses, video ve oyun denetleyicileri. Burayı açıyorsunuz arkadaşlar. Ardından HyperX Virtual Surround Sound. Buna sağ klik yapıyorsunuz ve cihazı kaldır diyorsunuz. Ben yapmayacağım çünkü daha önceden yapmıştım bunu. Ardından şöyle bir kutucuk geliyor size. Kaldırmak istediğinizden emin misiniz diye tamama tıklıyorsunuz. İşlem bitti. Kaldırdınız driver'ı. Cloud 2 ses kartını bilgisayardan çıkartıyorsunuz. Anakarttan söküyorsunuz ve bilgisayarı yeniden başlatıyorsunuz. Tamam mı? Kritik nokta burası. Ardından yenilen, yani bilgisayar tekrardan başladıktan sonra ses kartınızı tekrardan takabiliyorsunuz. Bu size işte Windows Drive'ına yeniden yüklemeyi sağlıyor. Ve şu anda tamamen hazırsınız. Bu kadar arkadaşlar. Bundan sonrası benim birazcık açıkçası hani konuşmama dönecek. O yüzden isterseniz videoyu kapatabilirsiniz. Şöyle bir araştırma yaptım ben internette. Ya hani bir Türk arkadaşlar okumaz. Manueli okumaz. Yanlış mıyım? Yani yanlışsam yanlış deyin. Ben okuyorum ama. Yani çünkü hani okumaktan zarar gelmez. Ben böyle düşünüyorum. Ki gelmedi de. İyi ki de okumuşum. Çünkü bir tane Hanzo arkadaşlar. Göstereyim. Hatta şu. Wicked Questions değil mi? Aynen. Ben okuyamıyorum. Ekranım birazcık çok, hatta biraz bayağı kötü. Bu zımba arkadaşlar size diyor ki şunu indirin, update'e tıklayın, bitti. Öyle olur mu? At kafası. Bak adam burada sana mis gibi şey vermiş, doküman vermiş. Sen niye okumadan, kaç bin kişi de izlemiştir bunu eminim. Çünkü ben de izledim. Bakalım. 138.122 kişiyi yanlış bilgilendirmiş bu herif. At kafası.
Arkadaşlar, neden bu kadar kızgınım? Çünkü şöyle bir şey var. Siz burada belirtilenleri yapmadıktan sonra, daha doğrusu yapmayıp update attıktan sonra kulaklığınızda yazılımsal hatalar meydana geliyor. Bu ne mi? Mesela forumlarda da gezmeyi seviyorum ben. Bir tane adam arkadaşlar kulaklığının mikrofonu takılı olduğu halde mikrofonun çalışmadığını söylüyor. Her 2 ya da 3 dakikada bir mikrofonu çıkıp giriyormuş. Yani Windows öyle algılıyor. Anladınız mı? Hani ve bu benim okuduğum sadece bir tanesi. Belki onlarca, belki yüzlerce. Yani yüzlerce hata olacağını sanmıyorum ama onlarca hata vardır. Çünkü bu herifler, yani internette gördüğünüz her şeye inanmayın. Satıcı bir belge koyduysa o belgeyi lütfen okuyun. Çünkü siz bu ürüne para veriyorsunuz ve randıman almak sizin en doğal hakkınız. Böyle gerizekalı insanlara kanmayın. Kanmayın demeyeyim de. Yani kendiniz araştırın arkadaşlar. Direkt gördüğünüzü yapıştırmayın. Ha bak bu böyleymiş tak diye yapıştırıp gitmeyin. Yani basitçe kendiniz öğrenin. Öyle söyleyeyim size. İçimde döktükten sonra videoyu kapatabilirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kulaklığınız da hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullanmanız dileğiyle.